Bu oyunu oynar mıyız bilmiyorum şu an. Nasıl olacak bilmiyorum ama Şeytanın biberlerine hoş geldiniz. Çok uzun mu bu? Visual novel de çok uzunsa yorur, yorar ya. Kısaymış. Okey, tamam. YouTube tayfa, size sürprizim var. Kedi var bak. Şişko kedi var aşağıda, görüyor musunuz? Şişko kedi sürprizim. Bonbon gel. Gel bakayım şişko kedi. White cat gel buraya. Gel buraya, neredesin? Bu kedi bir lahmacun gibi. Patilerine bak ne kadar kısa. Küçücük patili böyle yürüyor. Böyle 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 böyle. Böyle. Kalıplı bir kedi. Aslında uzun bir kedi. Uzun bir kedi bu. Sniper kedi. Tek ama otomatik sniper kedi. Tatlı bir kedi. Kocaman bir kedi. Hello. İyi bakalım, hadi masaya geç. Helal be sana. Evet. <laughs> Biraz uzun sürdü ama. Şeytanın biberleri. Aa. Yani alışveriş merkezinin kokusu ve sesi. Birkaç tane şey almam lazım eve gitmeden önce. Kaybolabilirsin bu raflar arasında. Çikolata almalı mıyım? Evet, çikolataya aşığım. Çikolata çok çikolata alalım. Son süt paketi. Almalı mıyım? Evet, son süt paketini almalıyım. Bu ne lan? Al. Ne ki bu? Emin onu al, nokta noktayı almak ister misin? Nokta nokta ya almak ister misin? Neyse git hadi. Gittim sonra çıkışa doğru. Evet, tek gidiş o ormandan geçmem gerekiyor. Çok sakin hissettiriyor orman. Ormanda ağaçların yapraklarının rüzgara, rüzgar müziğine, aman <laughs> ya ağaçlar işte rüzgara dans ediyor. Bu yola insanlar lanetli yol diyorlar. Benim sınıf arkadaşımın kay kayboldu burada, sınıf arkadaşım da kayboldu. Niye bilmiyorum, buraya lanetli yol diyorlar. <laughs> Ulan yatak üstü süngeri var lan burada. Yat, orman yatağına denk geldin. Dinlenmek ister misin orman yatağında? Hayır. Hayır, orman yatağında dinlenmeyeceğim. Niye titriyorsun o? Orman yatağında dinlenmeyeceğim. Ne saçma bir şey. Niye yatayım orada? İki adamıyım ben. Böyle aslında farkına var mısın? Arkanda hissettin onları. Yakınlaştıklarını hissettin sana. Çok yakını. Dur dur. Bir anda bacağına bir ağrı saplandı. Çok büyük bir ağrı. Son gördüğün şey parlak kırmızı gözler önünde, kırmızı parlak gözler. Bilinçsizce yere düştün. İtalyan parke. Uyandın. Sıcak hissettiriyor. Sırt üstü yatıyorsun. Tavana bakıyorsun. <gasps> Sonra birden yabancı bir figür görüş alanına girdi. Oo, seni görüyorum. Sonunda uyanmışsın. Gel, kalk. Özür dilerim. Pugo'yla öyle tanıştığın için. Yürürken seni ısırdı. Kötü bir köpek son zamanlarda. Bu mu ısırmış lan beni? Ha, demek ki bu benim önceden karşılaştığım canavar. Ama çok tatlı. Değil mi? Özür dilerim. Marketten aldığın şeyler için. Çikolatanı aldım. Bir şey için çikolatanı aldım. Çalıştığım, üstünde çalıştığım bir şey için çikolatanı aldım. Aslında çok yaratacağım şey için çok güzel bir deney faresi olacaksın. Yaklaş. Ocağıma yaklaş. Ocak değil şey. Kazanıma yaklaş. Yaklaş bakalım. Kazan. Oo. Kokusunu alıyor musun? Kokusunu, kokusunun gelişiminin kokusunun ko gelişim kokusunu alıyor musun ha? Şimdiye pişmiş olması lazım. Dur bakayım bir. Bu ne rezillik kardeşim. Pipini niye bandırıyorsun <laughs> ocağı üstüne?
Biber salçaları.
Ben belden aşağı şaka yapmak istedim. Komik geliyor çünkü genelde insanlara. Canavar elini sokmuş şeyin içine. Kaz, fırı kazanın içine. Burada bir yerde olmalı ya. Aha, yakaladım. Aa, biberçan. Canavar bu parlak biberi kazandan çıkartıyor. Benim yeni yaratığım.
Tadı çok sihirli. Bunu, bu biberin tadına bakacak kişi en en saf acıyı tadacak.
Biber salçaları.
Ama ben bunu yapamam. Onun yerine sen lazımsın bunun tadına bakmak için. Kaçış yok. Biberden kaçamazsın.
Biber salçaları.
Yap ve biberin tadına bak. Biberin tadına bakacağım. Başka şansım yok. Biberi aldın. Yaratığın elinden. Çok sıcak. Yanıyor. Derini yakıyor. Oo, gözlerini kapadın. Biberi ağzına koydun. Sonra ısırdın.
Biber salçaları.
No! En biber biberi biber hiç tatmadığın ve inanılmaz bir acı, şeytani bir acı bütün vücudunu sardı. Binlerce aleve karşı savaşıyormuşsun gibi hissettiriyordu. Başka hiçbir insan bu cehennem acısını tatmayacak. Asla. Acıyı hisset. Ne oluyor ya? Ruhunun vücudundan çıktığını hissediyorsun yavaş yavaş. Beni kurtarabilecek, beni bu delilikten kurtarabilecek bir şey olsaydı keşke. Süt almıştım marketten. Süt, süt nerede süt? Odaya koştun. Gözlerinle baktın, her yere baktın. Süt, işte süt burada. Sadece sütü, süte dokunman lazım. Suratın yanıyor. Yor, suratın yanıyor, ellerin terliyor. Ananın spagettisi ellerinde ağır hissediyor. No. Çok fazla değerli zaman kaybettin. Bu şeytani hisse karşı çıkarken organların yanmaya başladı. Bilincini kaybettin. Süte ulaşamadık.
Telefon çalıyor. Araf'a hoş geldiniz. Şeytan şu an meşgul. Şu an sırada elli üçüncüsünüz. Lütfen bekleyin. Şeytanın biberi. Vay be. Vay be, ilginç. Garip bir oyun ya. Garip bir oyun. Hoşuma gitti lan. Şeytan meşgul.
Yonkuyo alt çizgi diyor ki abi ben anlamadım bu yaratık korkunuşutmak mıymış?
Acılı ev turu, evet.
Biber salçaları.
<laughs> Güzel oyunmuş lan. Niye elli altıncı sıra?